Bak evlat, ben Zambiago'dan.
Zambiago mu?
Evet, komutanken babanın en kadim dostuydu. Cephede omuz omuza savaşmıştık. Ta ki dostum dediğin hain onu öldürene kadar.
Ne istiyorsun lan benden?
Uyanmanı istiyorum. Babanın kılıcıyla intikamını al.
Demek öyle. Emredersiniz komutanım.
In the moment I confide in the cold embrace of the lonely night. Can keep my head high, 'cause when I die, I find myself running round under the darker sky. You light it up, light the rooms, watch the corners. You keep your cool even though you know it's over. You hope to make it out alive this time, but in the corner you see a mouth open wide.
Aferin evlat. Bir pürüz daha temizlendi.
Sağ olun komutanım.
Ha bu arada demek ben onu öldürmeden önce baban sana tanımadığın insanlara güvenmemeyi öğretememiş.
In the moment I can find that my fate is not left for me to decide, but I got my hands up and I'm ready to run, but my fears keep me from doing what's been done. In the moment I confide in the cold embrace of the lonely night. Can keep my head high, 'cause when I die, I find myself running round under the darker sky. You run, you hide, no one to be your guide. You try to stay alive, but death is near inside.